الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu fî muhkemi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ. İlâ âhiril âyâh. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnne a'zamen nikâhi baraketen eysaruhu mu'mineten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Evliliklerimiz kolay olsun. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: En bereketli nikah, külfeti en az olanıdır. Aziz müminler, Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden birisi de evliliktir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır: En nikahu min sünneti femen lem ya'mel Ve sünneti feleyse minni. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlilik hem kadına hem de erkeğe dini, hukuki ve ahlaki sorumluluklar yükleyen mukaddes bir sözleşmedir. Evlilik külfet değil, berekettir. Meşakkat değil, rahmettir. Evlilik sadece biyolojik ihtiyaçların karşılanmasından da ibaret değildir. Aynı zamanda gönüllerin, ideallerin, sevinç ve hüzünlerin paylaşılmasıdır evlilik. Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere evlenmek gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eder. Evet, evlilik güçlü bir toplumun, sağlam bir geleceğin temeli ve teminatıdır. Eşleri kötülüklerden koruyan güvenli bir sığınak, her türlü tehdide karşı sağlam bir kalkandır. Nitekim Yüce Rabbimiz evliliğin bu yönünü Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatmaktadır. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Eşleriniz elbisenin bedeni koruduğu gibi sizi haramdan koruyan bir örtüdür. Siz de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz. Değerli müminler, evlilik erkek ve kadının karşılıklı rızasıyla şahitler huzurunda kıyılan nikahla tesis edilir. Nikah iki gönlün birleştiğinin, can yoldaşı ve hayat arkadaşı olduğunun ilanıdır. Nikah akdiyle eşler birbirlerine karşı sevgi, saygı, sadakat, sabır, şefkat ve merhameti şiar edineceklerinin sözünü vermesidir. Varlıkta ve yoklukta, sevinçte ve hüzünde, darlıkta ve yoklukta, zenginlikte, fakirlikte, hastalıkta, sağlıkta birbirlerinin her daim yanında olacaklarını kabul etmesidir. Kıymetli Müslümanlar, evliliğin ilanı olan düğünlerimizde asıl olan tevazu ve sadeliktir. Gösteriş, aşırılık ve israftan uzak olmaktır. Ne var ki günümüzde evlilik için yapılan gereğinden fazla harcamalar aileleri sıkıntıya sokmaktadır. Eşlerin yuva kurarken ağır bir borç altına girmeleri huzur ve mutluluklarına engel olabilmektedir. Hayatlarının en güzel zaman dilimini maddi kaygılar nedeniyle huzursuzluk ve zorluk içerisinde geçebilmektedir.
Hatta bundan dolayı kimi evlilikler ya başlamadan bitmekte ya da ayrılıklarla sonuçlanmaktadır. Öyleyse aziz kardeşlerim, evliliğimizin her safhasında Rabbimizin rızasına, Peygamberimizin sünnetine uygun hareket edelim. Evlatlarımızın yuvalarının temelini besmele ile atalım. Düğün yaparken İslam'ın emir ve yasaklarına riayet edelim. Mahremiyet sınırlarını ihlal etmeyelim. İnsanın sağlığına ve sağlığında, sağlığına da zarar veren her türlü haramdan uzak duralım. Toplumun huzurunu bozan, çevreyi rahatsız eden, insanların canına ve malına zarar veren tutum ve davranışlardan uzak olalım. Rabbimizin her an bizi görüp gözettiğini, yaptığımız her şeyden mutlaka hesaba çekileceğimizi unutmayalım. Saygıdeğer müminler, iki hususu sizlerle paylaşmak, hutbemi paylaşarak hutbemi bitirmek istiyorum. İlki, bu yıl vekaletle kurban kesim organizasyonda Ali Cenab milletimiz Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Türkiye Diyanet Vakfımıza büyük bir teveccüh göstermiştir. Bizlere emanet edilen yedi yüz kırk beş bin kadar kurban hissesini başta depremzede kardeşlerimiz olmak üzere yurt içinde ve yurt dışında otuz beş milyon kadar kardeşimize ulaştırdık elhamdülillah. Yüce Rabbimiz hayır ve hasanatta öncülük yapan, mazlum ve mağdurların her daim yüzünü güldüren aziz milletimizden hoşnut ve razı olsun. Bir daha, bir diğer husus ise altı hafta sürecek olan yaz kurslarımız üç Temmuz Pazartesi günü başladı. Kayıtlarımız devam ediyor, kurslarımız devam ediyor. Çocuklarımızı Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeleri için yaz kurslarına göndermek için önemli gayreti ve ehemmiyeti göstermeyi unutmayalım inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi li safiyyi. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Milletimizi ve devletimizi her türlü tehlikelere karşı muhafaza eyle. Ordumuzu havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle. Emniyet güçlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Bizlere dünyada da ahirette de güzellikler nasip eyle. Bizleri, anne babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Sen duaları işiten, kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara bakmayı emreder. Kötülüğü, fenalığı ve hayasızlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu.